Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Aslında bugün inanılmaz yorgundum. Topluluktan da yazdım. Bu videoyu çarşamba çekiyorum, çok yoğun olacağım diye. Aslında hiç video havamda değildim ve çok yorgunum ama bot e, Ahlawy ile yaptığı son daha yeni üç saat önce paylaşmış. Bu maçı kaçırmamam gerekiyordu. Bak farkındaysanız maçı izlemedim. Ne olduğunu bilmiyorum kardeşlerim. Hemen şimdi açacağız. Bakalım. Hemen şunu full seviye yapalım. Bot ve Ahlawy'nin bir ve ikinci rank bir ve rank iki olarak paylaşırdım ama artık maalesef ki Ahlawy e, uzun süredir oynamıyor. beşinci sırada, son baktığımda öyleydi. Avrupa'nın beşinci sırasında. Peki Ahlawy beşinci, bot kaçıncı? Tabii ki de birinci. O çünkü bayağı dört ayda oynaması o birinciliği kolay kolay kaptırmayacak bir puana sahip. Neler olacak bakacağız. Sadece şuna dikkat edin. Ahlawy şu anda dost, dost oyuncusu olarak Messi var. Şu an ilk defa dikkatimi çekti. Herhalde Messi ile oynamayacak. Daha sonra oyun içinde taktiği değiştirecektir. Evet, şu an değiştiriyor mesela. Ahlawy de taktiğini yaptı. Son kez bir daha girdiler. Orta sahada Neymar'ı oynatıyor. Bakalım neler olacak. İlk defa izliyorum. Bu arada formaları bir tık niye böyle yapmışlar? Benzer düzey e, Türkiye formalı, yani kırmızı beyaz formalı Ahlawy arkadaşlar. Tabii Türkiye forması değil ama onun forması o şekilde. Ee, böyle turkuaz mı derler ne renkte, o da Ahlawy. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Genelde bot kazandığı maçları falan koyuyor. Ee, açıkçası ne olur ne biter bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Ee, yani ben Ahlawy'nin son dönemlerde, bana da yorumlarda yazıyorsunuz, Ahlawy'nin son dönemlerde gerçekten performansının çok iyi olmadığı ve düşüşte olduğu söyleniyor. Zaten bu e, bu oyun İngilizce gibidir. Hani en güzel örnek bu. Hani konuşmadıkça arkadaşlar sıkıntı yaşarsınız ve e, gerilersiniz. Aynı o hesap. Ahlawy de uzun süredir oynamıyor. Kop maçlarını ben saymıyorum. Kop maçları normal birebir maçlarla bir olmaz. O yüzden uzun süre oynamaması muhakkak ki bir sıkıntı yaşatmıştır Ahlawy'ye. Bu arada Ahlawy takımı ileri alıp oynuyor şu anda. Bot normal çizgisinde oynuyor. Bakalım neler olacak. Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Evet, Neymar. Oho ho ho. Oho ho ho ho. Noel Baba mıyız lan biz, bu sesler ne? Arkadaşlar Neymar'la yapılan çalımlar benim çok hoşuma gidiyor. İnanılmaz bir çalım attı. Ee, analogla yukarı, yani analogla sol tarafa yapıp yönle de yukarı doğru yaptı. O şekilde attı o çalımı. Yani aslında bir nebze çift vuruşun benzeri bir çalım o. Yine geliyor etkili. Orada biçtiler. Bu arada Neymar falan göbek orta saha oynatmış. Ee, hani öyle mi verim almak istedi bilmiyorum ama o çok iyi gördü. Ronaldo çok doğru yaptı. Çünkü koşarak gidemeyecekti oradan. Tekrardan Ronaldo'ya pas. Marco Reus pasını verdi. Botun uzaklaştırması gerekiyor. Evet.
Bot uzaklaştırdı. Çok Neymar'ı görmesi gerekiyor. Neymar zaten kızdı orada. Yani şuradaki el hareketini göreceksiniz. Bakın Neymar'a Neymar'a bakın. Allah senin ceza, Allah Allah'ım falan der gibi yani. Yine bu pasları Ahlawy çok iyi yapıyor. Bu pasta benle de o beş attığı için biliyorum çünkü bana. Bu pasları Ahlawy çok iyi yapıyor. Ya tabii bazı oyuncuların bazı oyunculara karşı böyle şansı tutar. E, Ahlevi'nin Ahlevi'ye karşı tutmadım ama çoğunda bağlantım kötüydü zaten hani ve golünü attı. Hani artık tekrara girmeyelim. Beni uzun süredir takip edenler zaten biliyorlar. E, ama e, botla maçlarım da heyecanlıydı. Onu da eğer ki yeni takip etmeye başladıysanız videoları var kanalda. PES iki bin yirmi myClub bu arada bot bunu çok yapıyor ya. Bakın e, bot diyorum, Ahlawy mesela biraz önce, bilmiyorum bunun faydası var mı yok mu ama bakın şu anda yükse-, bir yükseğe alıyor, bir aşağı alıyor. Çok ilginç bir şekilde bunu hep yapıyor. Neden yaptığını bilmiyorum. Hani bunun bir faydası, takımı çok fazla değiştiriyor ee, ve bilmiyorum, bana çok fazla faydası vardır gibi gelmiyor ama e, ama o yapıyor yani. Mesela bot bunu yapmıyor kolay kolay. Marco Reus aldı şu an takım yine ileride. Evet, uzun gönderdi. Tabi bot biraz daha rahat çıkmıştır. Botun çünkü kaybedecek bir şey yok. Gerçi Ahlevi'nin de yok artık kaybedecek bir şey. Ahlawy puan kasmıyor ama tabii iki tane güzel oyuncunun, güçlü oyuncunun oradaki, oradaki şeye fark ettiniz mi arkadaşlar? Bir saniye, biraz daha geri geleceğim. Her zaman o dediğim bir saniye kuralından bahsettim size, biliyorsunuz ki. Yani topu al, kontrol et ve bir saniye hiçbir tuşa basmadan bekle. Bakın şu anda onu yapıyor. Bir tık daha geri geleceğim. Şimdi Aubameyang'ı izleyin. Lak, farkında mısınız? Durdu ve rakibin defansının nereye doğru hamle yapacağına baktı. Öbür tarafa hamle yapınca hemen açık taraftan girip zaten bir tıklaması yeterli gol pozisyonuna girebilmesi, şut imkanı bulabilmesi için yaptı ve e, şut imkanı buldu ama atamadı. Şimdi hala ileride tutuyor Ahlawy. Kante çok güzel gördü. Evet, biraz biraz bence acele etti. Yani zaten orada e, işte o Ahlevi'nin hamle yapmasını beklemeden pas verdi. Bot hep e, bunu şöyle yapıyor arkadaşlar. Bot rakibe göre oynamıyor. Bot kendi oynuyor. Yani bot ilerideki adam el kaldırdığında ona direkt pas atıyor. Öyle oynuyor. Yani rakip hamle yapar yapmaz e, onu çok fazla fark etmiyor bot için. Bot kendi oyununu hep kabullendiriyor ama bence hani benim dediğim sistemde yapsa daha da fazla faydalı olacaktır onun için. Burada Ahlawy yine gelmiş etkili.
İyi pas. Bu rakiplerde hep şunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, ben hep defansımla maçı kazanmaya çalışıyorum ama üstteki rakipler e, hep böyle hücumuyla maç kazanmaya çalışıyor. Ben mesela beş üç yendiğim bir maçtansa of çok iyi gördü. Neymar'ı çok iyi kullanıyor. Kenarı çekti ve ayağının dışını kullanabilen bir oyuncu. Tekrardan öne geçirdi. Şunu tekrarlayayım. Ben mesela defansımla benim için beş üç yendiğim maçtansa iki sıfır yendiğim maç çok daha keyifli oluyor benim için. Çok gol olmasındansa ben defansta hata yapmayayım ve gol yemediğim, rakibi hiç umutlandırmadığım hücum anlamında bir maç olması benim daha çok hoşuma gidiyor. Ama bu tarz oyuncular hep e, hücumuyla hep kazanıyor. Mesela bot beş tane yediği maçlar oluyor botun. Benim bu arada evet iki yedi. Botun beş tane yediği maç oluyor arkadaşlar. Ama bot beş yediği maçta sekiz dokuz tane atabiliyor. Ben mesela beş tane gol yediğim maç sayısı çok fazla değildir. Yani çok nadirdir. O da işte bir Ahlavi'den yedim. Onun dışında işte bir beş beşlik maçım var. Hatta onu da attım sizlere. Ya dört dörtlük ya beş beşlik bir maç vardı. Momentuma uğradığınızda illaki yiyor yani e, takımınız. Buna bir şey yapamıyorsunuz ama e, Ahlawy birçok maçta yiyebiliyor ama Ahlawy çok fazla, e, düzeltiyorum, bot çok fazla gol atıyor. E, onun avantajı o. Ben mesela o kadar da aşırı gol atamıyorum. Bu arada yok böyle bir gol ya. Bence açıyı kapattı. Bir saniye, burada yalnız defansın bir hatası var. E, Ahlevi'lik bir şey değil. Bakın burada bir anda durdu. Ama şu, şu pozisyon bence çok iyi ya. Helal olsun. Vallahi yani alkışlanacak bir pozisyondu. Pozisyonunu kaybettiği anda tekrardan köşeyi buldu. E, botun bu avantajı var. Bot çok soğukkanlı oynuyor. İlerideki oyuncuların, yani bu üst sıralarda Avrupa sıralamasındaki olan oyuncuların en büyük artıları zaten hani diğer oyunculardan onları ayıran özellikler. Birincisi girdiği gol pozisyonlarını çok daha iyi yüzdeyle atabiliyor olmaları. İkincileri de çok sakin olmaları. Yani zaten hani ikisi de birbiriyle senkronize bir şey. Eğer ki sakin olursanız zaten doğru açıyı bulana kadar bekler ve çektiğiniz şutların, girdiğiniz pozisyonların birçoğunu gol atarsınız. Ama aceleci davranırsanız atamıyorsunuz. Çok iyi, çok iyi gördü Ahlawy ama geçmedi. İlginç bir şut geldi. Neymar, ya bot kadar iyi kullanamıyor Ahlawy Neymar'ı. Uzun gönderdi. Bence daha fazla gol olur diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi bilmiyorum maçı şu anda ama Ever, Everton gel. Abi işte ya bunlardan bahsediyorum ben. Yani Çok iyi gördü. Everton'ı top sürerek geçme. Bak şurada mesela ya şu soğukkanlılık inanılmaz beni şu anda yine bu, bu videoda ıslandık yine arkadaşlar. O yine ıslandık yani. Hakikaten inanılmazdı. Yani botun attığı hiçbir gol zorlama bir gol değil. Botun attığı her gol emek koktu. Hakikaten çok çok iyiydi. Helal olsun. Ben çok keyif aldım şu anki maçtan. Ve bakalım daha neler göreceğiz. Ahlevi'den e, tabii mesajlar geliyor bana. E, Ahlevi ile oynayanlar vesaire. Ahlevi'nin bir yok. Ahlevi'nin performans düşüklüğü olduğunu, hatta bir ara dört yıldıza çektiğini takımın falan söyleyenler oldu. Ben tabii inceleyemedim ama e, açıkçası bilmiyorum ama ben e, Ahlevi'nin performansının düştüğünü ama botun da bilmiyorum ama performansı şu anda normal izlediğim bottan daha iyi. Yani bot da kendi eli iyice alışmış artık. E, bir de tabii ki oyuncu performansları falan da çok önemli. E, bu Everton'ı mesela Neymar'ı falan çok çok iyi kullanmaya başlamış. Ben açıkçası hani Rashford'la falan oynadığı dönemleri biliyorum. Açıkçası böyle Neymar'a bilmiyorum, bana karşı bu şekilde bir Neymar performansını hatırlamıyorum. Açıkçası gerçekten zorlayıcı bir performansı var. Yine etkili gelecek. Yine Neymar'ı çok iyi kaçırdı. Ama Varane aldı topu. altmış bir aslında daha çok var. Güzel pas. Bir tane daha atsa umutlanabilir. Aha. Penaltı verdi. Penaltı verecek. Çünkü kalecinin bir hamlesi oldu. Bakın. Bir daha bir daha göstereceğim. O, bakın şimdi kaleciye bakın. Bakın şurada hamle yaparken vurup aldı. Penaltı. Bu tarz pozisyonlarda veriyor penaltıyı. Bakalım atabilecek mi ama. Sol tarafını gösteriyor. Yani kendi soluna at diyor. Bakalım nasıl şaşırtacak mı, ne olacak? Ahlevi inattır, atar oraya bence. Atmadı lan. dört üç. Yani Ahlevi inattır. Ben yine oraya atar diye düşündüm. dört üç oldu, yine keyifli. Zaten botun maçları böyle çok gollü geçiyor. Atıyor, yiyor, atıyor, yiyor. O yüzden keyifli oluyor. Bu arada Ahlevi e, Messi'yi de Neymar'ı da göbek orta saha oynatıyor. İlginç bir şekilde. Evet, on dört dakika, dört buçuk beş dakikamız kaldı bu heyecanın bitmesine. Hiç bitmese keşke. Çok keyifli şu anda. Evet. Varane çok iyi bir oyuncu arkadaşlar. Bak, ağzımı açtığım adam gidiyor ya. Varane defansa çok iyi diyecektim. Ağzımı açtım ve gitti. Messi.
Aldı Reus. Zorlama bir pas. O pas geçmez. O pas geçmez. Bu da zorlama bir pastı ama aldı Rashford. Neymar. Abi yani Neymar çok iyi oyuncu. Aha. Neymar çok iyi oyuncu ama altmış dakikalık oyuncu arkadaşlar. altmıştan sonra zaten fizik açıdan iyi değil. E, stoperlerle falan yan yana geldiğinde stoperler suratına vurup alıyor yani Neymar'ın. Everton. Bu arada ileri üçlüsünü çok iyi kurmuş. Everton, Rashford ve e, ortalarda da Neymar geliyor. Bence ileri attı çok çok iyi. Yani iyi onları e, harmanlamış ileride. Bu Busquets'in bu hallerini zaten sevmiyorum. Ağır bir oyuncu olması. Ronaldo son anda dönebilirdi. Orada bir faul de çalabilirdi hakem. Bu tarz faulleri bazen çalıyor. Ya çok basit bir pas bu ya. Ya biraz önce o dört gol atan adama yakışmayan bir pas bence. yetmiş altıncı dakika dört üç. Neymar farkındaysanız dakika yetmiş seksene yaklaştı. Neymar ileri kaçası bile yok. Neymar bir şey olsa da gitsem diye bakıyor. Yani ma- maçtan uzaklaştı Neymar. Direkt köşeye atabilirdi. Eyvah Rashford. Rashford. Rash helal olsun. Helal olsun. Yani attığı hiçbir gol basit gol değil. Hepsi çok iyi. Yani ya bu videoda bota vereceğiz galiba. O kadar övdük. Bu arada ya, aile bir düşmanlığı var gibi bende. Vallahi billahi yanlı bakmıyorum. Yani elinizi alıp vicdanınıza koyun bir erkek olarak. Al iki elini vicdanına koy. Botun attığı hangi gol kötüydü? Ya da bu maçı mesela Ahlawy mi hak etti? Yani yazın abi yorumlara. Yani demokra- demokrasi olan bir ülkedeyiz. Yazın abi yorumlara. Hatta şöyle yapacağım. Bot mu Ahlawy mi? Yazın abi yoruma. Botsa bot, Ahlawy ise Ahlawy. En fazla bakalım kim yorum alacak. Kimin ismi yazılacak. Ona göre bir oylama yapalım. Hatta bir kart bırakacağım. Ee, sizce hangi, kim hak etti diye şuralara bir yerlere bir kart bırakacağım. Oradan onay, oy, oylayın abi. Oylayın ve topluluktan bunu yirmi dört saat içerisinde de oylama süreniz olsun. Topluluktan bakacağız abi kim olmuş. Ben yanlı bakmıyorum olaya. Ben e, Ahlevi'yi de çok seviyorum ki beni yenen rakipler her zaman için benim için daha kutsaldır. Çünkü e, ben yenildiğim maçları daha çok analiz ediyorum. O yüzden benim hatalarımı en azından görebilmemi sağladı Ahlawy. E, ama e, bilmiyorum, ben bu maçı bot çok ya hak edip hak etmemek değil. Bu arada yine geliyor.
Dışarı. Yani bot ciddi anlamda iyiydi bu maç. Ee, ben öyle düşünüyorum. Ama hani Ahlawy biraz formundan uzaklaşmış gibi geldi. Ee, bot genelde gollüyor. Yani bota üç gol atmak çok şey değil. Ben de beş gol attım mesela. Yani e, sonuçta ya bot yiyor. Botun bana atamaması zaten ilginç olandı. Ben iyi defans yapabildim bota karşı. Bakalım nasıl bir vuruş yapacak. Pas vermeyi denedi. Ben olsam orada aşırtma atardım ama evet, kaleci aldı. Maçta artık son anlar ve bot Ahlawy'yi beş üç yeniyor arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu tarz e, güzel rankta olan, yani puanda ve sıralamada olan rakiplerin maçlarını yorumlamamı istiyorsanız süper bir beğeni patlaması yapın. Bu arada süper bir e, vitrin maçı diyorum ben bunlara. Süper bir vitrin maçı daha bugün içerisinde yayınlanacaktır diye düşünüyorum. O da benim maçım olacak. İnşallah ondan da keyif alırsınız. Sizleri çok seviyorum. Bu arada sizin eğer ki kay- kayıt aldığınız, tabii profesyonelce bir kayıt, yani PlayStation dört üzerinden aldığınız bir kayıt varsa ve güçlü rakiplere karşı oynadığınız maçları bana gönderebilirsiniz. Burada yorumlarız. Bazen yazıyorsunuz abi botu canlı yayında yendim ya da bir Türk canlı yayında botu yendi ya da Ahlawy ya da Iniesta bilmem ne. Bunları şimdi alıp yayınlamak doğru olmaz. Sanki onların bir açığını arıyormuşuz gibi. Ama hani e, rutinde çok ilginç maçlar olsa tabii ki de yayınlarız. Sizleri çok seviyorum. İleride burası çok değerlenecek. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.